Neml Suresi. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sîn. Bunlar sana Kur'ân'ın ve apaçık bir kitabın âyetleridir. İman eden müminler için hidayet rehberi ve müjdeci olmak üzere. Ki o müminler namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler ve ahirete de kesin olarak iman ederler. Şüphesiz biz ahirete inanmayanların işlerini kendilerine süslü gösterdik de onlar ilerisini göremezler. Kalpleri körelmiştir. İşte bunlar kendileri için oldukça ağır bir azap bulunan kimselerdir. Ahirette en çok ziyana uğrayacaklar da onlardır. Resulüm, şüphesiz ki bu Kur'an sana hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah tarafından indirilmektedir. Hani Musa ailesine şöyle demişti: “Gerçekten ben bir ateş gördüm. Gidip size oradan bir haber getireceğim yahut bir kor ateş getireyim. Umarım ki ısınırsınız.” Oraya geldiğinde şöyle seslenilmişti: “Ateşin bulunduğu yerdeki ve çevresindekiler mübarek kılınmıştır. Âlemlerin Rabbi olan Allah eksikliklerden münezzehtir. Ey Musa! İyi bil ki ben mutlak galip ve hikmet sahibi olan Allah'ım. Asanı at. Asayı atıp onu yılan gibi deprenir görünce dönüp arkasına bakmadan kaçtı. Dedik ki: Ey Musa, korkma. Çünkü benim huzurumda peygamberler korkmaz. Ancak kim haksızlık yapar sonra yaptığı kötülüğü iyiliğe çevirirse bilsin ki ben ona karşı çok bağışlayıcıyım, çok merhamet sahibiyim. Elini koynuna sok, kusursuz bembeyaz çıkacaktır. 9 mucize ile Firavun ve kavmine git. Çünkü onlar yoldan çıkmış bir kavim olmuşlardır. Bu şekilde ayetlerimiz onların gözleri önüne serilince bu apaçık bir sihirdir dediler.